Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza düzgün çokgenler konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın konuya giriş kısmıyla başlayalım. Arılar dünyadaki canlı dengesinin korunmasında ve yaşamın devamında büyük öneme sahip canlılardır. Bal arıları kovanda ya da herhangi bir yuvada koloni halinde yaşarlar. Koloni bir kraliçe arı, yani ana arı, birkaç yüz erkek arı ve on bin seksen bin arasında işçi arıdan oluşur. Arı peteğinin temel maddesi bal mumudur. Arılar bal mumunu karınları altında yer alan salgı bezlerinden salgılayarak yaparlar. Hepimizin çok sevdiği arılarla ilgili bilgiler veriyor çocuklar. Arılar doğanın usta mimarlarıdır. Arılar bal peteğini düzgün altıgen şeklinde yapmaktadırlar. Böylelikle zamandan, enerjiden, bal mumundan tasarruf etmekte ve kendine daha geniş bir alan oluşturmaktadırlar. Ayrıca petek gözlerinin altıgen olmasının diğer bir sebebi de en çok balın en az malzeme ile depolanabilmesidir. Peki petekler başka bir geometrik şekilde oluşturulsaydı sonuç ne olurdu? Bu soruya şu şekilde cevap verebiliriz. Petekler beşgen, sekizgen veya daire şeklinde olsaydı bitişik gözler arasında boşluklar kalacak, İşçi arılar fazla çalışacak ve daha fazla bal mumu harcayarak bu boşlukları doldurmak zorunda kalacaklardı. Petekler üçgen veya kare yapılsaydı aralarda boşluklar olmayacaktı ama peteklerin oluşmasında daha çok bal mumu harcanacaktı. Kısacası arılar matematiği, geometriyi ve simetriyi en kusursuz şekilde kullanarak peteklerini inşa eder demiş. Sonra da petekteki şekillerden birinin iç açıları toplamı kaç derecedir? Çocuklar, petekteki şekiller altıgen olduğu için altıgenin iç açılarının toplamını n eksi iki çarpı yüz seksen ile buluyoruz. Burada n kenar sayısıdır. N yerine altı yazıyoruz. altıdan ikiyi çıkarıp yüz seksen ile çarptığımızda dört çarpı yüz seksenden yedi yüz yirmi derecedir. Petekteki şekillerden birinin dış açıları toplamı kaç derecedir? Petekteki şekillerden biri yine altıgendir. Tüm çokgenlerin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Dolayısıyla altıgenin de dış açıları toplamı üç yüz altmış derecedir diyoruz. Diğer bir sorumuz, arıların bal petekleri niçin altıgendir demiş. Yukarıdaki metinde zaten söyledi. Ee, daha çok bal depolamak için altıgendir. İşte daha kolay inşa edilir. Daha az bal mumu kullanılır.
Gibi sebeplerden dolayı altıgendir diyebiliriz. Tabii bunu da arılar biliyorlar ve ona göre inşa ediyorlar çocuklar. Çok güzel bir şey. Kenar uzunlukları eşit olan ve iç açıların ölçüleri birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgenler diyoruz. Yani kenarlar eşit olacak, iç açılarda dış açılarda birbirine eşit olacak. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü üç yüz altmış bölü n'dir. Çokgenlerin dış açılarının toplamı üç yüz altmış derece olduğu için düzgün çokgenlerde de dış açılar birbirine eşit olduğu için üç yüz altmışı kenar sayısına böldüğümüzde bir dış açısının ölçüsünü buluruz düzgün çokgenlerin. Sıra sizde bir de bir iç açısının ölçüsü yüz altmış derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. Normalde bir iç açısının ölçüsünü düzgün çokgenin önce toplamını buluruz n eksi iki çarpı yüz seksen ile, sonra da n'e böleriz. Kenar sayısına böldüğümüzde bir iç açısının ölçüsünü buluruz. O da yüz altmış dereceye eşitmiş. Buradan n'i bulalım. Çocuklar yüz altmışın paydasına bir yazacağız. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda şu şekilde devam edelim. N eksi iki çarpı yüz seksen ile birin çarpımı kendisidir. Eşittir yüz altmış ile n'in çarpımına. Burada yüz sekseni parantezin içine dağıtalım. yüz seksen ile n'in çarpımı yüz seksen n. yüz seksen ile eksi ikinin çarpımı eksi üç yüz altmış eşittir yüz altmış n'e. Devam edelim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi üç yüz altmışı karşıya atacağız. yüz altmış n'i de yüz seksen n'in yanına eksi yüz altmış n olarak alacağız. Eşittir artı üç yüz altmışa. yüz seksen n'den yüz altmış n çıktığında yirmi n eşittir üç yüz altmış. Her iki tarafı da yirmiye bölerek n'i bulacağız. yirmiler sadeleşti. N eşittir. Burada sıfırları sadeleştirelim. otuz altının ikiye bölümü de on sekizdir. on sekiz kenarlı bir çokgenmiş. Bunu çocuklar bir de şöyle gösterelim. Bakın. Bir dış açısının ölçüsüyle iç açısının ölçüsü düzgün çokgenlerde ve bütün çokgenlerde dış açı artı iç açı yüz seksen derecedir. Bakın burada iç açısı yüz altmış derece olarak verilmiş. Dolayısıyla bu düzgün çokgenin dış açısı da bir dış açısı da yirmi derecedir. Biz ne demiştik? üç yüz altmışın kenar sayısına bölümü, yani n'e bölümü dış açısına eşittir demiştik. Dış açısı yirmi derece ise üç yüz altmış bölü n de yirmi olmalıdır. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda yirmi n eşittir üç yüz altmış. Her iki tarafı da yirmiye bölersek buradan da n'i on sekiz olarak bulabilirdik.
İkinci sorumuzda bir dış açısının ölçüsünün bir iç açısının ölçüsüne oranı iki bölü yedi olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. Dış açının iç açıya oranı verilmiş iki bölü yedi. Çocuklar bu oranda şunu diyebiliriz. Dış açı ikinin katı, iç açı da yedinin katı derecede. E bunların toplamı yüz seksen derecedir. İç ve dış açılar toplandığında aynı köşeye ait. E yüz seksen derecedir. Zaten bu düzgün çokgen olduğu için iki K ile yedi K'nın toplamı eşittir yüz seksen derece. dokuz K eşittir yüz seksen ise her iki tarafı da dokuza böldüğümüzde buradan bir K'yı yirmi olarak buluruz. Bakın biz burada dış açıyı artık bulabiliriz. Dış açı iki çarpı yirmiden kırk derece. İç açı yedi çarpı yirmiden yüz kırk derecedir. Bize kaç kenarlıdır diye sormuş. Dış açıdan bulalım. Düzgün çokgenlerde üç yüz altmışı kenar sayısına bölersek bir dış açısını buluruz. Burada da dış açımız kırk derece olacaksa kırkın paydasına bir yazalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda kırk n eşittir üç yüz altmış olur. Her iki tarafı da kırka bölersek n eşittir dokuz olacak. dokuz kenarlıdır diyoruz. Üçüncü sorumuz yanda verilen A B C D E ve K L M N P C düzgün çokgenler olduğuna göre B C K açısı kaç derecedir demiş. B C K açısı burası. Buraya x diyelim. Düzgün beşgenin bir iç açısını bulurken n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n deriz. N yerine beş yazdığımızda bir iç açısının ölçüsü, bakın burası üç olur. yüz seksen ile beşi sadeleştirirsek otuz altı bölü bir olur. üç ile otuz altıyı çarptığımızda yüz sekiz derecedir. Düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece ise buraya yazıyoruz. Şimdi de düzgün altıgenin bir iç açısını bulalım. N eksi iki yani altıdan ikiyi çıkaracağız. yüz seksen ile çarpıp altıya böleceğiz. Bu da dört çarpı yüz seksen bölü altıdan yüz seksen ile altıyı sadeleştirelim. dört çarpı otuz yüz yirmi derecedir. Burası da yüz yirmi derece olur. Niye bulduk bunları biz? X'e ulaşmak için. Bakın burada üç yüz altmış derecelik bir açı var. Yani bu bulduğumuz açılarla seksen derece ile X'in toplamı üç yüz altmış derece olmalı. Dolayısıyla yüz sekiz artı seksen artı yüz yirmi artı X eşittir üç yüz altmış derece.
yüz sekiz ile yüz yirmiyi toplarsak ne olacak? iki yüz yirmi sekiz. seksen daha üç yüz sekiz olacak. üç yüz sekiz artı x eşittir üç yüz altmış ise x burada kalsın. üç yüz sekizi üç yüz altmışın yanına eksi üç yüz sekiz olarak alalım. X eşittir buradan elli iki derece olarak bulunur. B C K açısı elli iki derecedir. Dördüncü sorumuzda yanda verilen düzgün sekizgende x değerinin ölçüsünü bulunuz demiş. Düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsünü bulalım. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n ile bulunur. sekizden ikiyi çıkardık. yüz seksen ile çarpacağız. sekize böleceğiz. altı çarpı yüz seksen bölü sekiz olur. Burada sadeleştirme yapalım. sekizi ikiye bölelim dört, altıyı ikiye bölelim üç, yüz sekseni dörde bölelim kırk beş, dördü dörde bölelim bir, üç ile kırk beşi çarparsak yüz otuz beş derece olur. Bakın bir iç açısı yüz otuz beş derece bu düzgün sekizgenin. Bir x'e ulaşmak için bizim x'in komşularını bulmamız gerekir. Burası da yüz otuz beş derecedir. Şimdi ister burada yamuktan yola çıkın, isterseniz karşı durumlu açılar deyin. Bakın burada bu şekilde karşı durumlu açılar var. Yani yüz seksenden yüz otuz beşi çıkardığımızda kırk beş derece olarak buluruz. Burası kırk beş derece olmalıdır. Yamuğun yan kenarlarına ait açıların toplamı yüz seksen derecedir. Aynı zamanda da U kuralı diyebiliriz. Peki sonrasında burası da kırk beş derece olacaktır. Burada da aynı yamuktan var. Ve kırk beşin kırk beşin x'in toplamı da bu sekizgenin bir iç açısının ölçüsüne eşit olacaktır. Yani yüz otuz beş dereceye. kırk beş kırk beş doksan karşıya atalım. X eşittir yüz otuz beş eksi doksandan x de kırk beş derece olarak bulunur. Beşinci sorumuzda yanda verilen A B C D E düzgün beşgen, B C F ise eşkenar üçgendir. Buna göre x değeri kaç derecedir demiş. Öncelikle düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsünü bulalım. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n eşittir. beşten ikiyi çıkaracağız. yüz seksen ile çarpacağız. beşe böleceğiz. yüz seksen ile beşi sadeleştirdiğimizde otuz altı bölü bir olur. beşten iki çıktı üç olur. üç ile de otuz altıyı çarparsak yüz sekiz derece olur. Bir iç açısının ölçüsü yüz sekiz derece.
Çocuklar, burada bir eşkenar dörtgen, eşkenar üçgen var. Yalnız eşkenar üçgenin kenarları bakın şu şekilde eşit olarak gösterilmiş. Bir kenarı beşgenin de bir kenarıdır. Yani bu kenar da eşkenar üçgenin kenarına eşit uzunluktadır. Şu kenarımız ortak olduğu için. Peki buradan eşkenar üçgenin iç açıları altmış, altmış ve altmıştır. Bunu da yazalım. Şimdi F C D açısını bulalım. Bakın burayı bulalım. Burayı bulalım ki burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Bu ikizkenar üçgenin tepe açısını bulmuş olalım. Beşgenin bir iç açısı yüz otuz, pardon yüz sekiz derece olduğuna göre yüz sekizden altmış dereceyi çıkardığımızda kırk sekiz derece olarak buradaki F C D üçgeninin tepe açısını, ikizkenar üçgeninin tepe açısını bulmuş oluruz. kırk sekiz derece. Şimdi ikizkenar üçgenlerde ikizkenarlara ait açıların eşit olduğunu biliyoruz. Bu açılar eşit. Yani burası da x'tir. yüz seksen dereceden iç açılarının toplamından tepe açısını çıkarır. ikiye bölersek x'i buluruz. yüz seksenden kırk sekizi çıkaralım. iki, üç, bir. yüz otuz iki derece. yüz otuz ikiyi de ikiye bölersek altmış altı derece olarak x'i bulmuş oluruz. Altıncı sorumuzda bir dış açısının ölçüsü on beş derece olan düzgün çokgenin bir kenar uzunluğu on beş santimetre ise bu düzgün çokgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Çevre uzunluğu kenar uzunluklarının toplamıdır. Bir kenarda on beş santimetreymiş ama bu çokgen acaba kaç kenarlı? Onu bulalım. Dış açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir çokgenlerin. Düzgün çokgenlerin bir dış açısını bulmak için üç yüz altmışı kenar sayısına böleriz. üç yüz altmış bölü n'dir. O da on beş derece olarak verilmiş. Buradan İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on beş n eşittir üç yüz altmış dereceye. Her iki tarafı da on beşe bölersek bunlar gitti. N eşittir yirmi dört olarak bulunur. yirmi dört kenarlı bir düzgün çokgenden bahsediyoruz. Çevresini bulmak için de on beş ile yirmi dört çarpılır. Çevre eşittir. on ile yirmi dördü çarparsanız iki yüz kırk, beş ile yirmi dördü çarparsanız yüz yirmi, iki yüz kırk ile yüz yirmiyi toplarsanız üç yüz altmış santimetre olarak bulunur. Evet, bu konumuzu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.